İsrail Başbakanı Netanyahu'nun o çok eleştirilen komandoları biz her ortamda savunmaya da devam edeceğiz, özür de dilemeye gerek yok açıklaması. Acaba sizin işte şimdi bahsettiğiniz bu o çatışma ortamının getirmiş olduğu bir içsel bir söz mü, yoksa her şeyiyle hesaplanmış işte Gazze ablukasının geri plana itilmesi nedeniyle mesela o açıklamanın yapıldığı söylentileri dolaşıyor. Her şeyle hesaplanmış bir devlet politikası mı? Nasıl değerlendirmek lazım Netanyahu'nun bu olaya bakışını, bu özür dilememedeki mesela ısrarını?
Bunun böyle çok düşünülmüş, akıllıca bir strateji, adım adım oluşturulan genel bir tavır olduğunu söylemek çok zor. Yani bir kere Mavi Marmara'ya yapılan baskının nedenini anlamak çok zor. Yani bir insanın bir an cinnet geçirip sabah namazından çıkan Müslümanları makineli tüfekle taraması ve 26 kişiyi öldürmesi bir cinayettir. Bunun kabul edilecek hiçbir tarafı yoktur ama tutup da yani İsrail'in özellikle böylesi durumlarla ciddi baş edebilmek için özel bir yapısı vardır. Yani kabine içinde böyle bir savunma birimi vardır. Hatta ilk Mavi Marmara işi olduğunda benim aklıma İsrail ordusuyla hükümet arasında acaba bir kopukluk mu var? Yani bu yarı darbe gibi bir şey mi? Anlaşılması mümkün değil. Mavi Marmara dediğiniz gemi aslında Akdeniz sularında falan seyredebilecek bir gemi değildi. Onun için Türk bandırasıyla da açılmadı. Ucuz bir bandırayla gitti. Yani Türk hükümetinin o konuda çok da belirgin olmayan ama bu işle kendi arasında ciddi bir mesafe koymak isteyen ve uluslararası hukukun gereklerini yerine getirmek isteyen çok önemli bir tavrı vardı. O hengamede berhava oldu gitti ama bunları hatırlamak lazım. Yani siz bir İsrail savaş gemisisiniz. O gemiye arkadan yaklaşırsınız Mavi Marmara'ya. Bir tane halat sarkıtsanız, şeyine dolansa, pervanesine dolansa bitti gitti.
Evet.
Yani böylesi bir şey göz korkutmak için yapılır.
Evet.
Kimin gözünü korkutacaksınız? İHH militanlarının mı? Türkiye Cumhuriyeti'nin sorunu yaparak bunu Türkiye'nin mi? İşte orada çok ciddi bir siyasi yanlış var. Yani bu siyasi yanlıştan İsrail'in dönmesi gerekiyor.